Şöyle diyor Kadir Mısıroğlu. Siz Osmanlı'yı işgalcilerin mi yıktığını zannediyorsunuz? Osmanlı'yı yıkan Mustafa Kemal'dir. 1920'de çıkarttığı bir kanunla Osmanlı İmparatorluğu ebediyen munkarizdir kararını alarak Osmanlı yıkmıştır diyor.
Yani bunun neresinden tutsan elinde kalır.
Ha, böyle bir Şimdi tabii.
Şimdi bir kere böyle bir karar yok. Osmanlı'yı yıkmak değildir, o başka bir karardır. Yani.
Evet, meclisin öyle bir kararı vardır. Meclisin kabul ettiği o kararla saltanat ve Osmanlı Devleti'ne son verilmiştir. 1 Kasım 1922 tarihli karar doğrudur. Meclisin kabul ettiği o kararla saltanat ve Osmanlı Devleti'ne son verilmiştir. Zaten 17 Kasım'da Sultan Vahdettin saltanatsız bir hilafeti ben taşıyamam diye Türkiye'den ayrılmıştır. Doğrudur.
Ben diyorum ki Osmanlı'nın bir memuru Mustafa Kemal. Sen nasıl diyebiliyorsun ki Osmanlı Devleti 16 Mart 1920'den itibaren ebediyyen munkarizdir? Bunu İngiliz dese şaşmam. Sen bu devletin memurusun.